Çok kıymetli kardeşlerim, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Buradan tüm Diyarbakır'ı, tüm Diyarbakırlı kardeşlerimi selamlıyorum. Bugün bizleri bu gönül sofrasında, kardeşlik ve dayanışma sofrasında bir araya getiren herkese özellikle teşekkür ediyorum. Rahmet, mağfiret ve bereket ayı Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Artık başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'in kurtuluş günlerindeyiz. Yavaş yavaş uğurlamaya hazırlandığımız Ramazan'ın sizlerle birlikte tüm milletimize, tüm insanlığa hayırlar getirmesini diliyorum. Rabbim tuttuğunuz oruçları, yaptığınız ibadetleri katında kabul eylesin. Rabbim rahmet kapılarının sonuna kadar açıldığı bu mübarek günler hürmetine depremzedelerimizin ve milletimizin yardımcısı olsun. Şimdiden bin aydan daha hayırlı olduğu müjdelenen Kadir Gecenizi ve bayramınızı tebrik ediyorum. Son üç yıldır koronavirüs salgını, ardından altı Şubat'ta yaşanan deprem felaketi sebebiyle bu Ramazan ayını biraz buruk geçirdik. Daha ağzı süt kokan masum bebeklerimizi, yüreği kıpır kıpır atan çocuklarımızı, hayatının henüz baharındaki gençlerimizi, ayaklarının altına cennetin serildiği müjdelenen annelerimizi, evlatlarına helal rızık peşinde koşan fedakar babalarımızı, torunlarının neşesiyle huzur bulan elleri öpülesi ninelerimizi, dedelerimizi, vatana, millete hayırlı nesiller yetiştiren kıymetli öğretmenlerimizi, güvenliğimizi temin için gece gündüz çalışan polislerimizi, askerlerimizi, işçisinden esnafına, iş adamından sağlıkçısına, çiftçisinden ev hanımına, sporcusundan siyasetçisine elli bin canımızı, kardeşimizi toprağa vermenin acısını yaşadık. Rabbim hepsine Depremde ebediyete irtihal eden tüm vatandaşlarımıza rahmet eylesin diyorum. İnancımıza göre depremlerde, sellerde, yangınlarda ve insan iradesini aşan afetlerde vefat edenler hükmen şehit sayılmaktadır. altı Şubat depremlerinde hayatını kaybeden kardeşlerimizin de inşallah şehitlerle beraber haşrolacağına, Rabbimizin onlara en büyük mükafatı ebedi alemde vereceğine yürekten inanıyoruz. Depremzedelerimizle birlikte tüm milletimizin bir kez daha başı sağ olsun. Ve bu arada tedavileri devam eden yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Kardeşlerim, altı Şubat tarihinde üst üste yaşadığımız deprem felaketinin büyüklüğünü özellikle tarife kelimeler yetersiz kalıyor. Bilim insanları Kahramanmaraş merkezli meydana gelen yedi virgül yedi ve yedi virgül altı gücündeki depremleri asrın doğal afeti olarak tanımlıyor. O geceyi bizzat yaşayanlar, depremlerden sonra bölgeye intikal edenler, asrın afeti ifadesinin ne kadar doğru bir tespit olduğunu kabul ediyor. Bilhassa bazı yerleşim yerlerimizdeki vatandaşlarımız yaşadıklarını kıyamet benzetmesiyle ifade ediyor. Depremler dolayısıyla bölge genelinde son güncellemelere göre toplam sekiz yüz yetmiş iki bin bağımsız kısımdan oluşan üç yüz on bir bin bina kullanılamaz hale geldi. Biz de depremden hemen sonra tüm illerimize yaptığımız ziyaretlerde bu gerçeği yerinde tespit ettik. Yıkımın büyüklüğünü bizzat kendi gözlerimizle gördük. Aynı şekilde milletimizin tüm imkanlarıyla, devletimizin tüm kurumlarıyla ilk andan itibaren deprem bölgesine koştuğuna da şahit olduk. Şüphesiz böylesine büyük yıkıma yol açan bir afetle mücadele sırasında insan iradesini de aşan bazı hususlar çıkabilmektedir. Gerek hava çetin kış şartlarının, gerekse depremin on bir ilimizi birden etkilemesinin çalışmalarımızı zorlaştırdığı bir gerçektir. Ama devletimizin tüm imkanlarını deprem bölgesi için seferber ettiği de inkarı mümkün olmayan bir başka hakikattır.
Başta Diyarbakır olmak üzere depremi vurduğu illerimiz ve depremzede kardeşlerimizin bunun en yakın şahididir. Deprem turisti misali burada birkaç gün arzı endam ettikten sonra sırra kadem basanların hezeyanlarını özellikle dikkate almıyoruz. Bir derde derman olmak, bir mağdurun elinden tutmak, hayırlı bir iş yapmak yerine iftira atanlarını kendi hırslarıyla baş başa bırakıyoruz. Milletimiz bizim nasıl bir fedakarlıkla çalıştığımızı gayet iyi biliyor. Milletimiz aynı şekilde deprem yıkıntıları üzerinde siyaset yapanları, siyasi rant elde etme peşinde koşanları da çok iyi biliyor. Bunlar daha önceki tüm afetlerde yaptıkları gibi geldiler, konuştular, enkaz önünde poz verdiler. Daha sonra da deprem bölgesini gündemlerinden tamamen çıkardılar. Kendi yönetimleri altındaki şehirlerde deprem yaşandığında da bile bunlar mağduriyetleri giderecek hiçbir adım atmadılar.